Evet, o bürhanın şahs-ı manevisine bak. Sath-ı arz bir mescid, Mekke bir mihrab, Medine bir minber. O burhan-ı bahir olan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatib, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka-i zikrin serzakiri, bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her bir davasını mucizatlarına istinad eden, bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden, bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o La ilahe illallah der, dava eder, bütün sağ ve sol yani mazi ve mustakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek icma ile manen sadakte ve bil hakkı natakte derler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın?